Teşkilatımızın güzide temsilcileri, yöneticilerimiz, değerli mesai arkadaşlarım, değerli basınımız, Trabzon Büyükşehir Belediye'miz olarak iş makinelerimizi ve imkan ve kabiliyetimizi altyapı çalışmalarımızda güçlendirmemiz adına bugün temin ettiğimiz iş makinelerimizin devir teslim merasimine, hizmete alınma merasimine teşrif ettiniz, gurur verdiniz, onur verdiniz. Bütün haziruna çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, göreve geldiğimiz andan itibaren kıymetli bakanım, kıymetli milletvekillerimiz, malumlarınız hem ekonomik ömrü ortalama ve üzerinde olan iş makinelerimizi yenilemek, hem de hizmet ağımız itibariyle altyapı çalışmalarımız, özellikle yol konularındaki çalışmalarımıza katkı sağlamak adına önemli çalışmalara imza attık. Ve bu çalışmalardan bir tanesi de geçen yıl aynı proje kapsamında iki bin yirmi dört yılı Ağustos ayında birinci kısım ihalesiyle birlikte gerçekleştirdiğimiz ve Dünya Bankası tarafından finanse edilen ve İl Bankamızın koordinasyonunda ve tekeffülünde gerçekleşen proje kapsamında iki bin yirmi dört yılı Ağustos ayında birinci kısmını on sekiz adet iş makinemiz ile yaklaşık yüz dört milyon liraya mal olan bu filomuza kazandırarak seksen dört olan makine parkımızı yüz ikiye çıkarmış idik. Bugünkü programımızla da beraber, bugünkü devir teslim törenimizle de birlikte hem araç filomuzu güçlendirmek adına hem kamyonlarımızı ilave etmek adına on yedi aracımızı daha işin ikinci kapsamında hizmete alıyoruz. Aralık ayında T F E R ihalesi, yani Dünya Bankası ve İl Bankamızın müştereğinde yapılan bu ihaleyle birlikte on yedi araç, on yedi iş makinemize bugün kavuştuk. otuz tonluk paletli ekskavatörümüzden iki tane, yirmi iki tonluk paletli ekskavatörümüzden iki tane, yine yirmi iki tonluk uzun bomlu paletli ekskavatörümüzden bir tane, beş tonluk paletli bir ekskavatörümüzle, üç tane bekolöderimizle, bir tane mini bekolöderle ve iki tane löderle ve beş adet greyderle birlikte bugün itibariyle filomuzu güçlendirdik. Ve bu şekilde geçen yıl yüz ikiye çıkardığımız sayımızı da, iş makinesi sayımızı da bugünkü teslimatla birlikte yüz on dokuza çıkardık. Hayırlı olsun, uğurlu olsun inşallah.
Bu şekilde göreve geldiğimiz andan itibaren makine parkımızdaki imkan ve kabiliyetimizi de yüzde kırk birlik bir oranla yükseltmiş olduk. Bugünkü teslimatımız Sayın Bakanım, kıymetli milletvekillerimiz, bugünkü teslimatımızla birlikte yüz altmış milyonluk bir kısım daha finans olarak devreye alınmış oldu. Buna katkı sağlayan, destek olan bütün çalışmalarımızda olduğu gibi çok kıymetli bakanımıza, değerli milletvekillerimize, değerli il başkanımıza, İl Bankımıza, özellikle proje ortağımız İl Bankımıza ve tedarikçi firmamız Hidromek Türkiye Satış Direktörlüğü'ne, ki direktörümüz Mehmet Emin Bey burada, hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Hem belediyemiz adına hem güzel Trabzon'umuz adına çok teşekkür ediyoruz. Sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Hava sıcak, değerli vekillerim, değerli bakanım da görüşlerini bizlerle paylaşacaklar. Ama bir amacımız var. Güzel Trabzon'umuzdaki sekiz yüz yirmi beş bin insanımızın ulaşımını, erişimini ve altyapısını, standardını yükseltmek ve daha iyi şartlarda yaşamalarını temin etmek. Herhalde hepimizin ortak amacı bu. Burada değerli mesai arkadaşlarım, başkanlarımız, muhtarlarımız hep beraber el ele vereceğiz. İlçelerimizde, on sekiz ilçemizde ve yedi yüz on altı mahallemizde bu güzel hizmetlerimizi halkımızla buluşturacağız inşallah. Ben bu vesileyle bütün çalışmalarımızda olduğu gibi bu çalışmalarımıza da katkı sağlayan özellikle kıymetli bakanımıza, kıymetli vekillerime çok çok teşekkür ediyorum. Allah güzel hizmetler yapmayı bizlere nasip eylesin. Ve bu on yedi, bugünkü on yedi iş makinemizde görev yapacak olan çok kıymetli mesai arkadaşlarım, operatörlerimize, toplamda da yüz on dokuz mesai arkadaşım, operatörlerimize Allah kazasız belasız güzel bir hizmet dönemi nasip eylesin diyorum. İş makinelerimiz hem Trabzon'umuza hem belediyemize hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum. Sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Hanımefendiler, beyefendiler. Adil Bey'in meşhur bir sözü var. Ama ben onun yarısını söyleyeceğim. Yaparsa AK Parti yapar. AK Parti'nin hizmetleri bitmez. Biz başkalarının yaptıklarını yapmayız. İşte eser. İstersen oluyor. Araç parkı. Ahmet Bey, bir yıllık görevdesiniz. Bir yıl biraz aştı. Bir yılda işte değişiklik.
Şimdi yüzlerce yerde afiş atsan, reklam yapsan, gittiğin her yerde propaganda yapsan şunun kadar değerli olmaz. İşte yapılıyor, gayret ediliyor, takip ediliyor. Dünyadaki bütün imkanlar, devletin imkanları, İller Bankası'nın imkanları, çevre şehirciliğin imkanları, uluslararası imkanlar. Peşine koşarsan kaynağı bulursun, kaynağı bulursan araç parkını kurarsın. Trabzon'da ne var diye böyle eş, eş dost sorar. Diğer vekiller de çok merak eder sorar. Onlar sordukları zaman ben yes derim. Onlar İngilizce bunu yes olarak evet anlamında. Evet, Trabzon'da yes. Yol, elektrik, su. Sahada hepimizi karşılaştığı konu. Kısaca adı yes. Elektrik kısmı kısmen bizi ilgilendiriyor ama diyelim büyük şehrimizi. Yol ve su iki nokta. Tabii bu şehir büyüyor. Şöyle de bir şey var. Bazen zaman zaman eş dost eleştiriyor. Şehir göç veriyor. İşte insanlar dışarıya gidiyor. Ya arkadaş, siz bu şehrin bir milyon, bir milyon iki yüz, bir milyon üç yüz bin olmasını istiyorsunuz herhalde. Aslında Ahmet abi, söyleseydin kısa keserdim yani. Nereden bileyim şey yaptım. Evet. Şimdi yok, tamam geldi mi? Hadi bak. Şimdi bunlar aslında olacak, yaşayanlar görecek. Şehrin nüfusu artacak. Dünyadaki yaşanan özellikle iklim konularını dikkate alırsak bazı coğrafyalarda yaşama şansının ne kadar azalacağını, buranın da bu anlamda ne kadar artacağını artık görmemenin imkanı yok. Dolayısıyla şöyle bir soruyu sorsak, Trabzon'un yol ağı otuz bin, otuz bir, otuz iki bin kilometre. Bir akademik çalışma yaptık Sayın Başkanım. Buna her yıl ne kadar yol ilave ediliyor, ekleniyor? İnsanlar buraya birer ikişer dönüyorlar, geliyorlar. Baba yerlerine tekrar sahip çıkıyorlar. Eski evlerini onarıyorlar. Yoksa yeni ev yapıyorlar. Yeni ev demek, yeni yol demek. Yeni yol demek, yeni su demek. Yeni ev demek, yeni elektrik hattı demek. İnsanlar buraya geliyor. Hiç kimse vatanından, babasının toprağından vazgeçmiş değil. Sosyokültürel olarak son elli senede Türkiye'de köylerden şehirlere bir akım oldu, bu doğrudur. Ama bugün bu tersine dönmeye başladı. Ve bu anlamda da Trabzon en liste başı olan yerlerden biri. En fazla dönüş alacak. Yazın nüfusumuz kışa göre, genel nüfusumuza göre en az iki kat. Neyle oluyor? Hepsi turist değil. Pek çoğu da gurbetçi dediğimiz senenin bir kısmını dışarıda, bir kısmını içeride, burada geçiren insanlar. Dolayısıyla bizim böyle değerli iş makinelerine çok daha fazla ihtiyacımız olacak. Yolumuz, elektriğimiz, suyumuz eğil ellerde, çalışkan kadrolarla vatandaşın ihtiyacı her neyse yapılıyor, yapılmaya devam edecek. Elinize kolunuza sağlık. Sizi ve ekibinizi tebrik ediyorum. Allah kazasız belasız güzel güzel bu makinelerin çalışmasını nasip eylesin. Sağ olun, var olun.
Değerli protokolümüzün çok kıymetli üyeleri, değerli misafirler, belediyemizin tüm çalışan arkadaşlarımız, değerli basın mensupları. Bugün güzel bir gün şöyle, yeni bir ayın ilk günü, başlangıcı Eylül ayının birinci günü. Tabii bu başlangıçla beraber Eylül ayında güzel bir hizmetin açılışında hep birlikte beraberiz. Sizleri saygıyla selamlıyorum. İnşallah Allah güzel hizmetler yapmak hepimize nasip olur. Tabii hizmet etmek Allah'ın bir lütfu. Öncelikle Allah izin verecek. Biz gayret edeceğiz, hizmet edeceğiz. Tabii hizmet edip eserler ortaya çıkarabiliyorsak da bundan en mutlu bizler oluyoruz. Vatandaşımız huzurluysa, daha yaşanabilir şehirler, ilçeler ortaya koyabiliyorsak tabii bunlar da bize keyif veriyor, zevk veriyor. Bunun için her gün, her geçen gün hizmetlerimizi arttırmak için AK Parti döneminde uzun yıllardır yapılan hizmetlerimize yeniden bir yenisiyle beraber Büyükşehir Belediye'miz makine parkını yenileyerek devam etmek için bugün burada toplandık. Tabii önemli olan şu, yeni iş makineleriyle çalışmak, çalışan arkadaşlarımıza da daha güç ve motivasyonunu artırıyor. Eski makineyle yaptığın işler, zaman zaman yapılan arızaları mutlaka bizler de biliyoruz. Onun için yeni ekip, yeni makine, yeni çalışmalar yapılabilecek makine parkı hem zamanla tasarrufumuzu önlüyor, hem yapılacak işin süresini kısaltıyor. Bunun için çok önem arz ediyor. Bu vesileyle çok güzel bir makine parkını tekrar bünyemize katan Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Metin Genç Başkanımıza, tüm ekibine, Yol İş Daire Başkanımıza, arkadaşlarımıza ve tüm çalışanlarımıza buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Hizmetlerimizi arttırmak için biz el birliğiyle çalışıyoruz. Trabzon'umuz için, şehrimiz için Ankara'da ne gerekiyorsa bakanlıklarımızda iletişim halinde olduğumuz zaman bize gelen projelere katkı sunmak için hep beraber var gücümüzle çalışıyoruz. Bu vesileyle yeni iş makinelerimizin şehrimize hizmet etmesi anlamında hayırlı olmasını temenni ediyorum ve bereketli çalışmalar diliyorum. Şimdiden hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı olsun.
Bugün kadim şehrimiz Trabzon'da şehrimize hizmet edecek araçların hizmet alım dolayısıyla bir törende buluştuk. Tabii çok güzel bir gün. Şehrimize bu güzel araçların çok daha katkı sağlayacaklar. İnşallah vatandaşımızın hayatını kolaylaştıracak güzel işler yapacaklar. Değerli arkadaşlar, belediyecilik kutsal bir iştir. O yüzden bu kutsal işi yerine getirirken de çok büyük sorumluluklarımız var. yirmi dört saat vatandaşımızın sesine kulak vereceğiz ve onun isteklerini, onun hayatını kolaylaştırmak için, onun daha huzurlu bir şehirde yaşadığını hissettirmek için çok çalışmamız gerekiyor. İşte bu güzel işler bugün toplandığımız gibi inşallah bu hizmetlerin Hizmete alım törenlerinde işte hep gündem yapacağız değerli arkadaşlar. Bizim işimiz hizmet. Özellikle belediyecilik AK Parti demektir değerli arkadaşlar. Türkiye Belediyeciliği bin dokuz yüz doksan dört yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile birlikte başladı değerli arkadaşlar. Daha önce de belediyeler vardı biliyorsunuz. Nelerde anılıyorlardı? İşte yolsuzluklarla, rüşvetle anılıyorlardı. Maalesef bu son aylarda yaşadığımız acı olaylarda olduğu gibi değerli arkadaşlar. Bakın, belediyeci olmak hakikaten çok önemli. Ben yirmi dört yıl bu işi yaptığım için sizlere söylüyorum değerli arkadaşlar. İşte vatandaşın duasını almak için en kolay yoldur. Hizmet yaptığınızda işte bizim beklentimiz de vatandaşımızdan alacağımız duadır. O yüzündeki o gülümsemedir değerli arkadaşlar. İşte bu sorumlulukla el birliğiyle çalışacağız ve çalışmaya devam edeceğiz. Tabii bizim işimiz vatandaşın hayatını kolaylaştırmak, hizmet yapmak, şehirlerimizi geliştirmek. İşte bakın Trabzon'a geçen yıl bir buçuk milyona yakın turist geldi. Bu sene daha fazla gelecek. Niye geliyorlar? İşte burası bir kadim şehir, tarihi bir şehir, kültürümüzle, yaşantımızla, örf ve ananelerimizi görmeye geliyorlar değerli arkadaşlar. İşte bu toprak, bu tabiat, bu doğa, bu coğrafya hakikaten herkesin nasip olmaz. İşte bu güzellikleri görmek için şehrimize geliyorlar ve şehrimize değer katıyorlar. Biz de onlara hizmet etmek için bir taraftan belediyecilik hizmetlerimiz, bir taraftan misafirperverliğimizle inşallah onların daha çok gelmesi için, onlara daha iyi hizmet etmek için, onların Trabzon'da huzur bulması için çalışacağız. Bunların da en önemlisi belediyecilik hizmetleri. Belediye başkanımız zaten yılların tecrübesiyle birlikte şehrimize oldukça katkı veriyor. Biz de onu destekliyoruz. Hakikaten bir taraftan şehrimize kalıcı eserler kazandırmak için çok önemli çalışmalarımız var. Altyapıda, üst yapıda hakikaten planladığımız, görüştüğümüz çok projelerimiz var. Başkanımız bunları zamanı gelince sizlere açıklıyor, açıklamaya da devam edecek. Hakikaten burası Türkiye'nin bir parlayan yıldızı. Bizim hepimizin büyük sorumlulukları var değerli arkadaşlar. İşte niye dedim? Belediyecilik kutsal bir iştir. İşte bakın, milletimizin emaneti olan bütçeleri devletimiz herkese nüfusu oranında belli kriterlerle dağıtıyor değerli arkadaşlar. Bunları hizmet yolunda kullandığınızda vatandaşımız sizleri takdir ediyor, size dua ediyor. Ama bakın o milletimizin emaneti bütçeleri belediyelere verdiğimizde onları hizmet yerine kendi şahsi menfaatleri için kullanıyorlarsa, zimmetlerine geçiriyorlarsa Allah onların belasını bu dünyada da veriyor. İşte bakın bu sorumluluklar, bu yaptıkları yolsuzluklar nedeniyle bugün hesap veriyorlar, vermeye de devam edecekler. Çünkü bunlar milletimizin emaneti olan bütçeleri maalesef böyle yanlış işlerde kullandılar. O yüzden biz işimize bakacağız. Birileri kötülükleri meşrulaştırmaya çalışırken bizler sürekli hizmetlerimize gündem olacağız değerli arkadaşlar.
Bu araçların kadim şehrimize çok güzel hizmetler vermesi dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra çok hizmetlerle böyle törenlerde bir araya geleceğiz değerli arkadaşlar. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bütün belediyeci arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun, hayırlı uğurlu olsun.
Kıymetli Bakanımıza
Hakikaten bu da Trabzon için çok önemli bir özellik. İnşallah çok güzel hizmetlerle şehrimize katkıda bulunacaklar. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.
yeni iş makineleri şehrimize, milletimize hayırlı uğurlu olsun.